Şimdi tuvalet doldurma, temizleme ve boşaltma işlemini göstereceğim. İki tuşu aynı anda basıp tuvalet kapağını açıyoruz. Altta bir sarı mandal var. Sarı mandalı kaldırıp çekiyoruz. Tuvaletimiz böyle. Tuvalet boşaltma yerleri oluyor. Kimyasal atık. Kapağını açıyoruz. Tuvalet boşaltma istasyonuna götürüp dökmeye başlıyoruz. Akmazsa sarı düğmesi var. Sarı düğmesine basıyoruz. O zaman kendisi boşaltımını yapıyor. Tamamen boşaldıktan sonra temiz sular oluyor orada. Temiz suyla birkaç kere çalkalayıp tamamen temizliyoruz. Geldikten sonra da tuvalet kimyasalımız 200 mililitre diyor. Göz kararı koyabilirsiniz. İçine biraz koyuyorsunuz. Üzerine de 1 litre su koyuyorsunuz. Hafif çalkalayıp kapağını kapatıyorsunuz. Kapağını kapattıktan sonra yerine getirip şu tık sesini duyacağız. Tık sesini duyduktan sonra tuvaletimiz kullanıma hazır.